Fema esbarahum alen nar. Onlar cehennemdeki azaba ne kadar sabredecekler? Değerli kardeşlerim, dünya acele olandır. Görsel olandır, nesnel olandır. Ruhani hayatta dünyaya cisimleştirerek geldiğimiz zaman biz nesnel ve zahiri olanı gördük. Peygamberler bize nesnel olmayan ancak yeni bir hayatta insan için nesnel olacak, görünürlük olacak ahiret yurdunu anlatırken ehli küfür, ehli zulüm ve ehli e, nifak neyi tercih ettiler? Dünya hayatında iken nesnel olanı ahiret yurdunda gelecekte var olacak olana tercih ettiler. Bu Allahü Teala Hazretlerinin tercihi değil, insanın kendi tercihidir. Bakınız, Rabbimiz Teala Hazretleri hiçbir insanı irade-i cüz'iyesiyle istemeye istemeye zulme sürüklemez. Hiçbir insanı da irade-i cüz'iyesiyle istemeye istemeye iman nuru ile bütünleştirmez.